Değerli sendikacılar, değerli işçi kardeşlerim, sizlerle altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile daimi işçi kadrosuna alınan işçilerin son durumlarıyla ilgili bilgileri ve görüşlerimizi paylaşmak istiyorum. Yol İş Sendikamızın taşeron işçiliğine karşı karayollarında başlattığı mücadele on bin taşeron işçisinin kadrolarına kavuşmasıyla kalmamış, taşeron işçiliği sorununun ülkemizin öncelikli gündemi haline gelmesini de sağlamıştır. Türk İş'in öncülüğünde sürdürülen taşeron işçiliğine karşı mücadele, dokuz yüz bin taşeron işçisinin ilgili kamu kurum ve kuruluşlarının sürekli ve geçici işçi pozisyonlarına geçirilmesiyle sonuçlanmıştır. Ancak Türk İş'imizin Genel Başkanı Ergün Atalay yönetimi ile birlikte bakanlık yetkililerini uyarmasına rağmen altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile altı bin üç yüz elli altı sayılı kanuna eklenen geçici yedinci madde ile bu işçilere uygulanacak düzenlemeler belirlenmiş ve iş koluna göre sendikalaşma ilkesine geçici bir süreyle istisna getirilmiştir. Gerek altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun bir iş yerinde yürütülen asıl işe yardımcı işlerin de asıl işin girdiği iş kolundan sayılır hükmüne, gerekse beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun iş yeri tesciline ilişkin kurula aykırı olarak altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararname ile yapılan düzenleme geçici de olsa işçilerin lehine olmamıştır. Aksine bu uygulama işçilerin sendikal haklarını özgürce kullanmalarını, geçiş yaptıkları iş yerinde uygulanan toplu iş sözleşmelerinden yararlanmalarını engelleyerek telafisi imkansız mağduriyete neden olmuştur. Gelinen noktada bazı sendika ve konfederasyonların işçilerin mağduriyetini görmezlikten gelerek altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin geçiş hükümlerinin kalıcı hale getirilmesini ya da süresinin uzatılmasını istemeleri kabul edilemez niteliktedir. Kabul edilemez çünkü çalışma hayatı kanunlara göre düzenlenmiştir. İsteğe göre iş kolu değiştirilemez.
İsteğe göre iş kolu değiştirmek demek, kanunlarımızı hiçe saymak olacağı gibi aynı iş yerinde çalışan işçilerin özlük haklarında farklılık oluşturan, iş yerinde çalışma barışını bozarak iş verimini düşüren, aynı iş yerinde birden çok sendikanın kurulmasına imkan sağlayan, sendikalar arasında kavgaya varacak seviyede rekabet oluşturan, bugüne kadar yapılan uygulamalar ile işçilerin aleyhine olduğu açıkça görülen ve çalışma hayatını düzenleyen yasaların amacına aykırı olan bu çarpık düzenlemenin devamının istenmesi anlamına gelmektedir. İşte biz kabul edilemez derken ülkemizin bir kanun devleti olduğunu hatırlatıyor ve işçilerin mağduriyetine yol açan geçici bu uygulamanın sona ermesini istiyoruz. Bunun aksini düşünen ve isteyen her kim varsa, işçiler arasında ayrım yapanlar, örgütlenmeye zarar verenler, dolayısıyla işçinin pazarlık gücünü azaltmak isteyenlerdir. Bunun aksini düşünenler sendikacılığı bilmeyen, sendikacılığa ihanet edenlerdir. Bunun aksini isteyenler çalışma hayatına darbe vurmak isteyenlerdir. Değerli sendikacılar, değerli işçi kardeşlerim, emeği ve alın teri ile yaşamını sürdüren işçilerin bireysel ve toplu haklarını korumak, geliştirmek, günün şartlarına uygun haklar sağlamakla yükümlü biz sendika yöneticileri, işçilerin aleyhine çalışma hayatını düzenleyen kanunların amaçlarına, çalışma hayatının yıllardır uygulanan kurallarına aykırı olan bu geçici düzenlemenin uzatılmayarak yasada öngörülen sürede sona ermesini istiyoruz. altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin mahalli idarelerde otuz Haziran iki bin yirmi tarihinde geçerliliğinin sona ermiş olması, kamu kurum ve kuruluşlarında da otuz bir Ekim iki bin yirmi tarihinde sona erecek olması, kanunlarımız doğrultusunda düzenlemeye geçilmesi yanında işçilerin mağduriyetinin önlenmesi açısından da bir kazanç olacaktır.
Bu çerçevede altı yüz doksan altı sayılı kanun hükmünde kararnamenin öngördüğü geçiş süreci sonunda altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun dördüncü maddesinde öngörülen asıl işkoluna göre sendikalaşma ilkesinin muhafaza edilerek kanunun belirttiği düzende devam edilmesi gerektiği yönündeki görüşümüzü, talebimizi ve kararlı tutumumuzu kamuoyuyla paylaşmak istedim saygılarımla.